Kahramanmaraş'ta Yeni Yuvam projesi kapsamında Umut Elleri Derneği gönüllülerinin yardımıyla ihtiyaç sahibi bir aile ev sahibi oldu. Dernek gönüllüleri ihtiyaç sahiplerine destek olmak adına tespit ettikleri aileleri ziyaret ederek gıda, erzak ve aynı yardımda bulunuyor. Zamanla çalışmaları genişleten gönüllüler topladıkları yardım paralarıyla ihtiyaç sahibi ailelerin evlerinin içini ve dışını da onarıyor. Son olarak iki yıl önce hayata geçirilen Yeni Yuvam projesiyle on iki Şubat ilçesinde eşinden ayrı dört çocuğuyla babasının yanında yaşam mücadelesi veren bir anneye yardım eli uzatıldı. Ailenin en küçük çocuğunun da evin kötü durumda olması nedeniyle babada kaldığı öğrenildi.
Bu projede daha önce var olan bir evin onarımını gerçekleştirmiştik. Yer taşı, duvar boyası, evin eşyası gibi. Fakat bu yıl Dadavlı köyünde beş tane çocuğu olan ama e, yaşam şartlarının zorluğu gereği e, dört tane çocuğuyla ancak gelebilen, yaşayabilen, e, babasının evinde kalan bir anneyle karşılaştık. Tabii çocukların eğitim hayatını kısıtlıyordu bu olumsuzluklar. Çünkü e, ders çalışabilecekleri bir alan yoktu, rahat uyuyabilecekleri bir alan yoktu. E, biz de dedik ki hep birlikte güzel bir ev yapabilir miyiz? Böylelikle beş ay önce başlamıştık. E, bu hafta içerisinde ailemize evimizi teslim ettik.